Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika ebruli kek yaptım. Gördüğünüz gibi şekli şahane, görüntüsü harika, tadı çok güzel. Tarçınlı, çikolata soslu ebruli kekim. Dilerseniz tarifine geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle üç yumurtamı kabıma kırdım. Şimdi bir su bardağı şekerimi ilave ediyorum ve iyice çırpıyorum. İyice çırptım arkadaşlar. Şimdi yağını bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Ve şimdi bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Bardak ölçülerim böyle. Ve çırpmaya devam ediyorum. Ve şimdi yavaş yavaş iki buçuk su bardağı unumu ilave ediyorum. Yavaş yavaş. Ve bir kabartma tozu, bir vanilya ve bir tatlı kaşığı tarçın ekliyorum ve karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdım. Bundan sadece böyle bir kepçe kadar ayırıyorum böyle. Şimdi bu harcıma iki yemek kaşığı çikolata sosu ekliyorum arkadaşlar. Ve iyice karıştırıyorum. Borcamımı yağladım arkadaşlar sıvı yağ ile. Şimdi çikolata soslu harcımı döküyorum. Evet arkadaşlar, kekimi bu şekilde biraz salladım borcamımı. Şimdi şekil vereceğim. Bir kaşık alıyorum. Böyle.
Şimdi kürdan yardımıyla şekil veriyorum arkadaşlar. Ve yüz elli derece önceden ısıttığım fırında otuz dakika pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, kekim pişti. Fırından çıkardım. Şimdi ilk sıcaklığı çıktıktan sonra keseceğim ve servis yapacağım.
Evet arkadaşlar, servis yaptım. Gördüğünüz gibi ebruli kekim harika oldu. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.